He? Ne oldu mu?
Ha.
Köpeklere bak nasıl.
Bizim görüntülere mi bakıyor?
Hay ya. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu bir görüntüyü alabilir miyim size?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi Allah'tan ki gaz beyni, Allah'tan ki şey değil biliyor musun?
Arkadaşlar öyle.
Tüp değil. Hani sıkıştırılmış gaz var burada. Her bir, Allah korusun var ya ağır şey.
İnsan Allah'tan fark ettiler. Sen de bunu çekiyorlar.
He? Oradan telefondan çek bak. Telefonunu çek.
Dur atacak arkadaşım. Tamamını çek yani.
Ben daha uzaktan geliyorum.
Daha bugün derdim
Efendim?
Alttan şeye direkt gazın şeyine tüpten patlamadı.
Evet.
Babacığım şu markete bir bakar mısın?
Esenyurt'un önüne kadar tüpten patladı.
Tüpten patla.
Ne oldu mu?
Ha.
Köpeklere bak nasıl.
Bizim görüntülere mi bakıyor?
Hay ya. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunu bir görüntüyü alabilir miyim size?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi Allah'tan ki gaz beyni, Allah'tan.
Arkadaşlar öyle.